Müslüman her zaman cihada, Müslüman her zaman küffara karşı cenke, savaşa hazır olacak. Hepimiz artık bu internet çıktıktan sonra dünyada artık neredeyse gizli saklı bir şey olmuyor. Devletler sırları bile yayılıyor. Şunu herkes biliyor ki bu yeryüzünün zalimi olan bugün İsrail'in arkasındaki asıl azılı, affedersiniz köpek bile onlardan da iyidir de köpek olan Amerika'sı Türkiye savaş açacağını herkes biliyor. Öyle mi değil mi? Türkiye'nin her tarafını ne yapmış bu adam? Üslerle sarmış. Bir gün gelecek asıl savaş işte o zaman olacak. Ama devlet aklı her şeyin üstündedir. Büyükleri bilir kardeş. Allah Celle Celaluhu biz dua ederken de öyle diyoruz. Devleti yönetenlere Rabbim hak hakikati görmelerini nasip eylesin. Yani bugün bazı imandan dolayı ne bileyim işte bize gelen bazı gençler, hocam niye Filistin'e gitmiyoruz? Niye cihat etmiyoruz? Türkiye niye İsrail'e savaş açmıyor? Tabii herkesin imanı oradaki ölümleri görünce bunu söyletiyor. Ama doğrudur ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Mekke'deyken gözünün önünde Hazreti Sümeyye annemiz develere bağlanıp iki tarafa paramparça edip peygamber ve sahabe hüngür hüngür ağladı mı ağlamadı mı? Ağladı. Öyle değil mi? Ha, Hazreti Yasir'i mızraklarla delik deşik ettiler. Sahabelerin gözü önünde oldu. Hüngür hüngür ağladılar mı? Ağladılar. Ama niye savaşa kalkmadılar? Çünkü güç yoktu. Ama inanıyorum inşallah kısa zamanda Türkiye'miz gereken o güce elde edecek ve Allah'ın izniyle hep duamız odur ki İsrail'e değil, onun arkasındaki asıldaki o kudurmuş kuduz, asıl o köpek, o hain Amerika'ya bu millet, Necip millet haddini bildirecek Allah'ın izniyle.